Merhaba Gerçek İtiraf Saati'nin değerli takipçileri. Bugün sizlerle Derya Hanım'ın hikayesini paylaşacağım. Evli bir kadının, sıradan bir otobüs yolculuğunda kalbini çalan biriyle yaşadığı duygusal değişimi, büyüyen bağını ve içine düştüğü aşkı dinleyeceksiniz. Bu hikaye, dışarıdan mutlu görünen bir evliliğin içinde eksik kalan duyguların, bir yabancının bakışında nasıl yeniden yeşerdiğini anlatıyor. Anlatacaklarım tamamen Derya Hanım'ın kendi duygularıdır. Yorum sizlerin. Hazırsanız Derya Hanım'ın hikayesi başlıyor. Merhaba, ben Derya, otuz dört yaşında, yedi yıllık bir evliliği olan bir kadınım. Uzun yıllardır İstanbul'da özel bir şirketin muhasebe biriminde çalışıyorum. İstanbul'un mesai saatlerindeki trafiğini hepiniz biliyorsunuz. İşte benim hikayem de bu kalabalıkta başlamıştı. Bundan yaklaşık üç ay önce, işe giderken bindiğim o kalabalık otobüs durağında hayatımı değiştirecek o adamla göz göze geldim. Hayatımda ilk kez bir adamın bana bu kadar derinden baktığını hissettim. O bakış kalbime karşı konulmaz duyguların tohumunu atmıştı. Ve o her sabah tekrarlayan bakış, gün geçtikçe beni evliliğimin duvarlarının dışına itecekti. Bir hafta boyunca her sabah onunla göz göze gelsek de ikimiz de ilk adımı atmaktan çekiniyorduk. Bir hafta sonra otobüs geldiğinde ilk bindi otobüse. Ben de hemen arkasından otobüse bindim. Otobüs her zamanki gibi tıklım tıklım doluydu. İkimiz de ayakta zor yer bulmuştuk. Otobüs aniden fren yapınca sendeleyerek bana çarptı. Başım kaldırıp baktığımda göze göze geldik. Gülümseyerek özür dileyip durumu anlatmaya çalıştı. Ben de önemli olmadığını falan söylemeye çalışıyordum. Ama heyecandan kalbim duracak gibiydi. O gülümsemeyerek konuşmaya devam etti. Artık kalbim, kendi ritmini unutmuş ona eşlik ediyordu. Kalbimi titreten adamla tanışmıştım. Gökhan ile ineceğim durağa kadar sıcak bir muhabbette koyulmuştuk. O gün işte ve gece yatarken bile aklım hep Gökhan'daydı. Ertesi sabah her zamankinden daha özenli giyindim ve hafif makyaj yaptım. Ve evet, Gökhan yine duraktaydı. Göz göze geldik. Bu kez selamlaştık. Otobüs gelen kadar kaldığımız yerden muhabbette devam ettik. O da benim gibi evliymiş. İkimizin de gözlerinden tarif edilmez bir yakınlık hissi vardı. Otobüs gelince birlikte otobüse bindik. Otobüs her zamanki gibi kalabalıktı ve Gökhan elini neredeyse elimi tutacak gibi yakında tutmuştu.
Ben de elimi çekmedim ve yakın tutmaya devam ettim. Sanki ikimiz de yıllardır bu anı bekliyor gibiydik. İlk adım ondan geldi ve elimi tuttu. Gökhan elimi tutunca ben de onun elini tuttum. İneceğim durağa kadar hiçbir şey söylemden elle gittik. Otobüsten ineceğim vakit zamanın varsa bir kahve içelim mi diye teklifte bulundum. Gökhan teklifimi hemen kabul etti. Otobüsten birlikte indik. İlk kahveyi beraber içtikten sonra birbirimize daha yakın davranmaya başladık. Artık mesai sonralarında sahilde birlikte yürüyüşler çıkıyorduk. Aramızda adı konulmamış bir yakınlık ve çekim oluşmuştu. Bir sabah, otobüs beklerken Gökhan bana doğru dönüp durdu ve dedi ki, "İçimde seni gördüğümden beri susmayan bir şey var. Bu duyguya bir ad veremesem de içimde sen diye haykıran bu sesi susturamıyorum." Dedi. Onun bu içtenliğine karşılık vererek ben de aynısını yaşıyorum. Dedim. Bu itiraflar bir aşkın başlangıcıydı. Gökhan ile mesai sonrası buluşmalarımız bu itiraftan sonra daha başladı. Artık iki arkadaştan çok iki sevgili gibiydik. Elle elle iki liseli aşık misali sahilde dolaşıyorduk. Sözlerimize eşlik eden romantik yakınlaşmalarla her geçen gün birbirimize daha yakın oluyorduk. Günler geçtikçe gözümüz birbirimizden başkasını görememeye başlamıştı. Karar vermiştik artık en kısa sürede bir iş gezisi bahanesiyle hafta sonunu birlikte geçirecektik. Gökhan hayatıma girdiğinden beri kendimi lise aşkını yaşayan bir genç kızı gibi hissediyordum. Artık mesajlaşmalarımız özledim ile değil, nefesim sensin ile başlıyordu. Birlikte olmadığımız her an sabah olmuyor gibi geliyordu. Bu uzun sürecin sonunda nihayet ikimiz de iş gezisi planını uygulamaya koyabilmiştik. O sabah heyecanla havaalanında buluşmuştuk. El ele iki aşık uçağa bindiğimizde ilk öpücük bize bu tatilin bizde bırakacağı duygu yoğunluğunu iliklerimize kadar hissetmemizi sağlamıştı. Otele geldiğimizde büyük bir heyecanla odamıza doğru ilerledik ve odaya ilk adımı ben attım. Gökhan arkamdan içeri girdi. Kapı sessizce kapandı. İkimiz de susmuştuk, sadece birbirimize bakıyorduk. Saatlerdir konuşan biz artık kelimeleri bir kenara bırakmaya karar vermiştik. Göz göze geldik. O odada ve dünyada tüm her şey susmuştu. Sadece deli gibi çarpan kalp atışlarımız vardı. Ve birbirimizin gözlerinde gördüğümüz o büyülü aşk.
Pencereden görünen deniz manzarası değil, gözlerimiz birbirini büyülüyordu. Biz dışarıyı değil, sadece birbirimizi izliyorduk. Gökhan yanıma yaklaştı, saçımı nazikçe yüzümden çekti ve fısıldar gibi bir sesle. "Bu anı o kadar çok hayal ettim ki," dedi. Elimi tuttu. Parmaklarımızın birbirine değmesi elektriğe tutulmuş gibi bedenlerimizde bir sıcaklık yaratmıştı. Parmaklarımızın birbirine kenetlenmesiyle bedenimden sıcak bir dalga geçti. Sessizce yatağın kenarına oturduk. Başımı Gökhan'ın omuzuna yasladım. Gökhan elleriyle saçlarıma dokunuyordu. Yıllardır eksik kalan yanlarımızı ve duygularımızı tamamlıyorduk. Artık ağzımızdan herhangi bir sözün çıkmasına gerek yoktu. Sadece kalbimizin ve duygularımızın akışına bırakmıştık kendimizi. Sadece anı hissederek yaşıyorduk. Ve hissettiklerimiz bizi birbirimize daha da çekiyordu. Yavaşça yüzüme dokundu, gözlerimin içine baktı. Sanki yıllardır kimsenin görmediği kadar derin bakıyordu bana. Sonra hiç acele ve tereddüt etmeden romantizmi yaşayarak birbirimize daha da bağlandık. Kararlı ve aşk dolu iki kalple aramızdaki tüm sınırları ortadan kaldırmıştık. Aramızdaki duygu yoğunluğu sıcaktı. Gerçekti. O gece uzun uzun sarıldık. Konuşmadan, birbirimizi sadece hissederek. Uyumadan saatlerce yan yana uzandık. Parmak uçlarımızla birbirimizin tenini değil, kalbini okşar gibiydik. Göz göze uyuduk belki. Ama uyandığımızda artık başka insanlardık. O geceden sonra biliyordum. Ben artık sadece evli bir kadın değil, aynı zamanda aşık bir kadındım. Derya Hanım'ın hikayesi belki de birçok kadının içinde bastırdığı duygulara ayna tutuyor. Bazen hayat, bir bakış kadar kısa bir anda değişebilir. Evlilik, sorumluluk, alışkanlıklar. Ama kalbin ne zaman, kime ve nasıl açılacağı hiç belli olmaz. Peki siz olsaydınız Derya'nın yerinde, kalbinize mi sadık kalırdınız yoksa yuvanıza mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Gerçek İtiraf Saati'ne abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Her yeni hikayede başka bir hayatın perde arkasını birlikte keşfedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.